Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim yeni, sıralı güzel bir model. Numarası olan ipimi veriyorum. Hardal sarısı kırk bir numara, mürdüm rengim leylak, numarası yok. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını daha önceden yapıp hazırladım. Zürafaya ipimi sabitleyerek başlıyorum. Başlangıçta iki tane zürafa yapıyorum. bir, iki. Baştaki zürafaya ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Büyükçe pırpır yaptım. İkinci pırpırı yapıyorum. İğnemle boyutunu ayarlıyorum. Sıkı bir düğüm atıyorum. Aynı boyutta üçüncü pırpırı yapıyorum. Tırnağımla güzel bir şekilde düzeltiyorum. Yandaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Araya boş zürafalar yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Ara yoluna boş dört tane zürafa yapıyorum. Beşinci zürafamı pırpırlarım için hazırlıyorum. Tekrardan zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak büyükçe üç tane pırpır yapıyorum içerisine. Üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Biraz fazlalığı var. Fazlalığını alıyorum. İğnemle tekrar ölçüsünü ayarlıyorum. İyice sıkılaştırdım düğümümü. Pırpırları tamamladım. Ara yoluna boş dört tane zürafa yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bir tane daha göstereyim hanımlar. Modelim yeni modellerden birisi, iki bin yirmi dördün yepyeni modellerden birisi hanımlar. Tekrardan içerisine batıp üç tane yan yana pırpır yapıyorum büyükçe. Pırpırlarımızı küçük yapmayalım. Ölçüsünü diğer pırpırla iğneme takıp ayarlıyorum. Şimdi üçüncü pırpırımı yapıyorum. Üçüncü pırpırımı da ikinci pırpırdan ayarlıyorum. Burayı sıkmadım. Takıyorum. Fazlalığını alıyorum.
Bu şekil. Şimdi ara yoluna boş dört tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Birinci sırasını yapıp döneyim hanımlar. Birinci sırasını yapıp tamamladım hanımlar. Şimdi ikinci aşamasına başlıyorum. İğnemle pırpırlarımı bu şekil takıyorum. Pırpırların içerisine düğüm atıyorum. İpimi de bu şekil uzattım. İçerisine batıp bir tane pırpır yapıyorum. İyice sıkı bir düğüm attım. Şimdi zürafa yapıyorum. Bir, ikinci zürafayı yapıyorum. iki, üçüncü zürafayı yapıyorum. Dördüncü zürafayı yapıyorum. Beşinci zürafayı yapıyorum. İpimi baştaki zürafaya alarak düğüm atıyorum. Diğer ipimi de iğnemin üzerinden alıyorum. Sağa doğru çekiyorum. Aynı zürafanın içerisine batıp kenar pırpırı yapıyorum.
Zürafaların içerisine batarak zürafa yapıyorum. Bu sırada bir tane zürafam eksiliyor. Bir, ikinci zürafam, iki, üçüncü zürafa, dördüncü zürafayı yapıyorum. İpimi tekrardan baş alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak kenar pırpırı yapıyorum. Bu sırada bir tane daha zürafa eksiltiyorum. Tekrardan baş alıyorum ipimi. Aynı zürafanın içerisine batarak kenar pırpırı yapıyorum. Bu sırada iki tane zürafam kaldı. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak kenara pırpır yapıyorum.
Buraya bir tane zürafam kaldı. Bir kalan zürafamın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak içerisine pırpır yapıyorum. İyice sıkılaştırdım. Kalıp gibi duruyor hanımlar. Bu uzatmış olduğum ipimi başlangıçtaki kökünden kesiyorum. Şimdi iğneme pırpırlarımı topluyorum. Ara yolunu bu şekil ayarlıyorum. Pırpırların içerisine batarak buraya kenar pırpırıyla başlıyorum. Bu pırpırların boşluğunun içerisine batıp buraya beş tane zürafa yapıyorum. Beşinci zürafayı yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Buradaki tek olan ipim her zaman iğnemin üzerinde. Kenardaki zürafaya batıyorum.
Bu sırada bir tane zürafa eksiltiyorum. beş olan zürafam bu sırada dört tane kalıyor. İpimi tekrardan başa alıyorum. Bu sırada üç tane zürafam kalıyor. Öncelikle kenar pırpırını yapıyorum. İpimi tekrardan başa alıyorum. Kenardaki zürafaya batıp kenar pırpırı yapıyorum. Buradaki zürafalarım bir kalana kadar devam ediyorum. Bugünkü modelim değişik, çok farklı. Sıralı bir iğne oyası hanımlar. Keyif vererek keyifle yaptığım modellerden birisi. Çok da güzel bir model. Bir tane daha pırpır yapıp buradaki bademi bitiriyorum. Aralarına badem yapıyorum. üç üç, üçer tane birinci sırada pırpır yapıyorum. İkinci aşamasında badem yapıyorum.
Ütülü gibi duruyor hanımlar. İşte ütü yapmadığım halde sizinle birlikte devam ediyorum. Burayı da birleştireyim. Son haliyle görüşelim. Pırpırlarımı bu şekil iğneme tekrardan topluyorum. Bu şekil ara yolunu ayarlıyorum. Ne gergin ne de bol bırakıyorum. İyice sıkıştırıyorum. Ben böyle bu sırayı tamamlayayım. İkinci aşamasını son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir bu modelden yaparsınız hanımlar. Modelim sıralı, çok çok güzel. Düz yazmalara çok güzel yakışan bir model. Çiçekli yazmaları da iki renkle yapabilirsiniz. İçerisindeki istediğiniz renkli hanımlar. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Bir de böyle yazmamın üzerinde tutayım. Yazmam düz yazma. Fiyat bilgisine gelince böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım sıralı, hiç aralığı yok, dolu dolu bir model. Çokça emek isteyen modellerden birisi hanımlar. bin iki yüz T L'lerde başlardım. Hiç aralığı yok. Birinci sırası çok kolay. İkinci sırasına gelince hanımlar hiç aralığı yok. Bu şekil böyle inci gibi bademleri doldurarak, doldurarak yapıyorsunuz. Benim fiyat bilgim bu. bin iki yüz T L'lerde sizler istediğiniz fiyat bilgisini belirleyebilirsiniz. İşçiliğinize göre, aralığın sıklığına göre. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.